Herkese merhaba. Duyu eğitimi dersi için hazırlamam gereken materyalimi hazırladım. Görme duyusunu geliştiren materyalimiz. Görme duyusuna yönelik. Bu şekilde. Materyalimde mukavva, karton ve keçe kullandım. Eşleme iplerimi oluştururken de arkalarına cırt cırt yaptım. Materyalimdeki amaç çocuk burada gördüğü nesneleri, canlıları renklerine göre buraya eşleştirir. Aynı zamanda örneğin sarı rengine örnek kendinden birkaç bir şey eklemesi istenilebilir. Sarı rengine örnek olarak limon, muz, yeşil rengine örnek olarak ağaç, yaprak gibi bu şekilde örnekler vermesi istenilebilir. Çocuk burada gördüğü çiçeği eşleme iplerinin arasından bulur. Çiçeği eşleştirir ve doğru yere yapıştırır. Turuncu renkli olan yeri portakalı söyler ve doğru yere getirip cırt cırtlar. Yeşil renkte yaprak ve diğer ucunu da doğru yere eşler. Etkinliğimiz bu şekilde devam eder. Güneş ve doğru yere eşleme. Gördüğü bulut hangi renk? Beyaz. Kuş gri. Pantolon ve rengini de eşler. Çocuk bu şekilde etkinliğini tamamlar. Bu etkinlikte çocuk renkleri öğrenir, görür, kavrar. Aynı zamanda o renklere uygun olan nesne, varlık, canlı, cansız gibi çevresinde gördüklerini de gruplar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi dersler dilerim. Görüşmek üzere.